Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları, savaşçıların son duruşu.
Vestroia yok oluyor.
Ama ne yazık ki onu korumak için kendimizi feda ettik. Bir hiç için.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu?
Kader boyutundan yapabileceğimiz bir şey yok.
Vestroia yok olmadan önce onu kurtaracak birini bulmalıyız.
6 yeni cesur askere ihtiyacımız var.
Hayır, bu olamaz. Kader boyutundan kaçış yok. Bu başıma nasıl geldi?
<laughs> Benim dünyama hoş geldin Drago.
Ha? Repos.
İnanamıyorum. Seni burada göreceğimi düşünmezdim dostum. Ama madem geldin benden özel muamele bekleme.
Kafanı kısıldı.
Drago!
Ha? Ha?
Bazı sesler duyuyorum.
Drago!
Ne? Hayır. Bu imkansız.
Drago!
Ben?
Drago! Drago!
Daniel!
Drago! Aa!
Nasıl hissediyorsun, Hydranoid?
Savaşmaya her zamankinden hazırım. Ve her saniye daha güçlü oluyorum.
Takım arkadaşlarımı yendiğimden beri planım kusursuz bir şekilde ilerliyor. Kafasız budala Daniel'ı ve sürüngen ev hayvanı Drago'yu da unutmayalım tabii ki. Bir sonraki kurbanımız kim olacak? Ha evet. Ben de öyle tahmin etmiştim. Shun Kazami ve Ventus Skyres.
Evet tatlım. Oğlumuz bu sefer hangi egzotik ülkeye uçtu?
Hı? Bir düşüneyim. Geçen ay Kircity'de yaşayan Bakugan arkadaşı Joe'yu ziyaret etti. Kircity'yi çok seviyorum. Özellikle ilkbaharda. Çok güzel. <laughs>
Şanslı çocuk. Onun yaşındayken hiçbir yere gitmemiştim. Okulun morg turu haricinde. Tamam. Ben işe gidiyorum.
Seni seviyorum canım.
Ben de seni.
Ama Dan beni arayacağını söylemişti.
Sana.
Ha?
Doğum günün için küçük bir hediye anne.
Aa, ben tamamen unutmuşum.
Görüşürüz. Seni ararım anne.
<laughs> Aa. Dan.
Drago! Dan! Drago! Hayır!
Günaydın Shun.
Günaydın Skyres. Kötü bir kabus gördüm galiba.
Marucho'nun evinde güvendesin.
Günaydın bayım. Affedersiniz ama büyük yemek salonunda kahvaltınız hazır.
Teşekkür ederim Keito. Ha? Bu da ne böyle?
Bir not. Masquerade'den.
Benimle saat 4'te terk edilmiş fabrikada buluş.
Shun, hayır.
Skyres, şimdi beni iyi dinle. Senden bir iyilik isteyeceğim.
Elbette Shun. Ne istersen.
Runo, hadi kalk, geç oldu. Kahvaltını edip işe gel. Baban bekliyor.
Günaydın Alice. Sorun nedir? Çalar saatin mi bozuldu? Ve merak ediyorum, seninle Runo arasında ne oldu?
Evet açız.
Günaydın.
Ah, size de günaydın Bayan Kuso.
Ha?
Runo burada mı diye soracaktım.
Benimle konuşmak istemişsiniz.
Dan yüzünden dünden beri eve dönmedi.
Ha?
Nerede olduğunu biliyorsundur diye düşündüm.
Hayır, bilmiyorum.
Bunun Bakugan'la bir ilgisi var mı acaba?
Ha?
Var mı?
Ben bilmiyorum.
Sadece Bakugan'dan söz ediyor. Ya dışarıda oynuyor ya da internette bu konuda yazışıyor. Daniel, ellerini yıkadın mı? Yemek hazır. Gel ve ye.
Evet duydum ama çıkmam gerekiyor anne. Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Akşam yemeğine gelecek misin? Bugünün çocukları. <laughs> Aa, olamaz. Ne kadar dağınık. Başlasam iyi olacak. Bu da ne böyle? Sanırım yeni bir oyuncak. Aa! Demek bu bir Bakugan topu. Çok ilginç. Çok büyükmüş. Dan buralarda bir yerde olmalı. Marucho, bekle.
Üzgünüm Bayan Kusa ama çok acelem var. Beni beklediğiniz için teşekkür ederim. Sonunda hazırlar.
Ha? Aa, bu Daniel.
Çok güzel. Bakugan atıcı harika olmuş.
Bakugan mı?
Bu gerçekten harika olmuş. Çok iyi Marucho.
Bak bu haksızlık. Ben ne olacağım? Bana yok mu?
Merak etme Runo. Tam senin için bir model tasarladım.
O zaman sadece bir çocuk oyunu olduğunu düşünüyordum. O yüzden Dan'i rahat bıraktım.
Endişelenmene gerek yok Drago. İkimiz de sonsuzluk çekirdeğinin Waver'da olduğunu biliyoruz ve tek yapmamız gereken diğer Bakuganların dönüşmesini beklemek.
Ha? Dan kiminle konuşuyor?
Evet, bundan sonra işler zorlaşacak. Gelecek maçlarımızdan önce dinlenmek zorundayız. Enerjimize ihtiyacımız olacak. Beni anlıyor musun Drago?
Onu Bakugan'ıyla konuşurken gördüm. Bakuganlar nedir?
Onlar...
Lütfen söyle, bir oyunun ötesinde mi?
Aslında öyle sayılır. Üzgünüm, anlatamam.
Runo! Şimdi endişeleniyorum.
Bakugan Savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor.
Ha, neden öyle bakıyorsun? Böyle üzgün olma. İyi yanından bak. Biz hala birlikteyiz değil mi? Öyle değil mi?
Sanırım moral konuşması için doğru zaman değil Preyas. Hedefimizi unutmamalıyız.
Aa, sizin neyiniz var? Kahvaltıyı beğenmediniz mi? Jambon mu kötü yoksa yumurtalar mı sert?
Hayır Kato, her şey yolunda. Sadece planlamamız gereken şeyler var o kadar.
Sizin yüzünüzden değil.
Önemli değil. Ben iki bir aşçı değilim. Bu arada Alice ve Runo geldi Marucho.
Geldiniz. İyi haberleriniz var mı? Ha?
Ah, söyledikleri doğru mu? Hayatımdan sonsuza dek kader boyutunda mı kalacak?
Evet. Ve maalesef hesaplarıma göre yapabileceğimiz hiçbir şey de yok. Bence bu durumu sorumlu bir yetişkinle paylaşmamız gerekiyor.
Hı?
Evet ama ne diyeceğiz ki? Ha, affedersiniz ama arkadaşlarımızdan biri Bakugan oynarken kader boyutuna çekildi. Bunu kime anlatırsak anlatalım bizim deli olduğumuzu düşünecekler.
Evet, haklısın Joe.
Söylemeliyiz.
Ha?
Evet.
Dinleyin. Dan'in annesi bu sabah restorana geldi ve Runo ile konuşmak istediğini söyledi.
Ha?
Bakugan'ın sadece bir oyun olup olmadığını sordu.
Dinleyin. Hepiniz benimle gelin.
Ha? Çok güzel. <laughs> Sürprizlere bayılırım. Ah, umarım sürprizin güzeldir. Sudan nefret ediyorum. Islandığımda çok kötü alerji oluyorum.
Ona pas deniyor Preyas. Skyres'in söyleyeceklerini dinleyelim. Evet, seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Sizi şunun Masquerade'den bir maç davetiyesi aldığını söylemek için çağırdım.
Ciddi misin?
Bu korkunç bir haber. Bunu herkese söylemeliyiz.
Bundan pek emin değilim.
Skyres, şimdi beni iyi dinle. Senden bir iyilik isteyeceğim.
Evet.
Masquerade'e karşı kaybetmen gerekiyor.
Sen ne diyorsun?
Kader boyutuna gidip beni geri getirmen gerekiyor.
Shun sadece ikimizin gitmesi gerektiğini söyledi ve bunu kimseye anlatmamamı istedi.
Shun'un bunu yapacağına inanamıyorum.
Bu çılgınlık! Şunun yanında ben bile normal gibi görünmeye başladım. Korkunç!
Beni kurtarmanın tek yolu olduğunu söyledi. İnsanları bizim savaşımıza dahil ettiğimiz için çok endişeleniyorum.
Haklısın Skyres. Bu bizim sorunumuz. Naga, Vestroia'nın güç dengesini bozduğu zaman başladı.
Yok olmak üzere olan bizim dünyamız. İnsanları korumalıyız.
Ah delilik.
Dan'i bizim kurtarmamız gerekiyor.
Anlaştık.
Skyres?
Ha? Tigrerra nereye kayboldu?
Evet ve Preyas'ım nerede?
Gorem? Gorem nereye gitti?
Birkaç dakika önce odadan çıktılar. <laughs> Gizlice çıkmaya çalıştılar.
Aa, ama neden gittiler?
4'e az kaldı. Masquerade'le yaklaşık 2 saat sonra buluşacağım.
Her şey yolunda mı?
Hayır, evet yolunda. Ama şimdi Bakuganlarımızı bulmalıyız.
Hayır, bekle. Ne saklıyorsun sen?
Burada neler oluyor bakayım? Aa, gördüğüm kadarıyla biri patenini almış Marucho.
Bu çok eğlenceli çocuklar. <laughs> Bu eski araç hala son sürat gidebiliyor.
Vestroia'nın altı askeriyle ilgili efsaneyi biliyor musunuz?
Hayır, hadi anlat da öğrenelim.
Çok uzun zaman önce Vestroia yok olma tehlikesiyle karşı karşıyayken bu efsanevi askerler onu kurtarmak için kendi hayatlarını riske attı.
Düşündüğüm şeyi anlatmaya çalışmıyorsun değil mi?
Onların bu fedakarlığı asla unutulmayacak.
Şimdi de biz Vestroia'yı kurtarmalıyız. Bu bizim görevimiz Preyas.
Hey, ben öyle bir şey kabul etmedim.
Kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Şu an sana inanamıyorum biliyor musun? Kimseye Masquerade'den gelen nottan söz etmedin. Ama bir takım olarak hareket etmeliyiz ve bunu biliyorsun.
Susar mısın artık?
Efendim? Bence sen sus.
Onları buldum.
Ha?
Burada çimendeler.
Otobüsün plakasını alan oldu mu?
Rano, güzel bayan. Seni gördüğüme çok sevindim. <laughs> Seni endişelendirdiğim için özür dilerim.
Aklından ne geçiyordu Tigrera? Bunu sakın bir daha yapma.
Sana ve arkadaşlarına yük olmak istemiyoruz. Bu bizim savaşımız.
Bu kadar yeter.
Tamam.
Birlikte savaşacağız. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Unutmayacağım.
Ah Golem, lütfen bir daha böyle kaçma, tamam mı?
En iyi arkadaşlar her zaman birlikte olmalıdır. Bu senin için de geçerli Shun.
Evet öyle Shun.
Beni kurtaracaksak oraya bir ekip olarak gideceğiz.
Tamam ama unutma, bir daha asla geri dönemeyebiliriz.
Shun, bu kadar dram yeter. Bu konuda olumlu olmamız gerek. Ne dersin? Bence en azından denememiz gerek.
Peki bundan emin misin?
Hepimiz eminiz.
Tamam, anlaştık.
Pekala çocuklar. 50 dakika sonra Masquerade'le buluşacağız. Aa, çok az zamanımız kalmış o zaman.
Merhaba anne, her şeyin harika olduğunu söylemek için aradım. Marucho'nun apartmanını görmelisin. İnanılmaz. Aa, biraz daha burada kalacağım. Bu sorun olur mu? Olur mu anne? Olur mu? Her gün arayacağıma söz veriyorum.
Ben de sesini duyduğuma sevindim büyük baba. Her şey yolunda, merak etme. Sana diş bakımı alacağıma söz veriyorum büyük baba. Sonra görüşürüz. <laughs>
Anne, baba, arkadaşlarımın kalmasına izin verdiğiniz için sağ olun ama küçük bir seyahate çıkmalıyız.
<laughs> Evet, dikkatli olun.
Teşekkürler. Hemen yola çıkmalıyım.
Ah, unutma Marucho. Temiz iç çamaşırı götür.
Affedersiniz. Seyahatinizde yardıma ihtiyacınız varsa seve seve sizinle gelirim.
Teşekkürler ama bu sefer normal insanlar gibi toplu taşıma araçlarını kullanacağım.
Ama efendim.
İyiyim, tamam mı?
Ha? Tamam, anladım efendim. Size iyi yolculuklar dilerim genç beyefendi.
Yine mi seyahate çıkıyorsun?
Ama neden?
Bir arkadaşa yardım etmem gerekiyor. <laughs>
Ama merak etmeyin, ben burada kalıp yardım edeceğim.
Hı? Hı?
Neyse, ben gitsem iyi olur. Görüşürüz.
Bana gerçekten ihtiyacınız yok mu? Sizinle gelmek istiyorum.
Hayır Alice, sen burada kalıp yardımcı ol. Tamam, gitsem iyi olur. Ben yokken anne babama iyi bak, tamam mı?
Hepsi büyük babamın suçu. <laughs> Keşke Helci olmasaydın. Keşke bütün bunlar hiç olmasaydı.
Alo? Evet, ben Den'in annesiyim.
Den'in yakında evde olacağını bilmenizi istedim.
O nerede?
Keşke size söyleyebilseydim ama söyleyemem. Ama merak etmeyin, olur mu?
Lütfen oyun oynamayı bırak artık Runo. Runo! Geri gel!
Ben Masquerade.
Ben de Shun.
Küçük arkadaşlarını davet ettiğimi hatırlamıyorum Shun.
Biz bir ekibiz, tamam mı?
Ve davetiyeye ihtiyacımız yok Masquerade.
Bu kadar küstah olma. Oynamak istiyorsan bize karşı oyna. Şimdi ya oyna ya da kapa çeneni, anladın mı?
<laughs>
Runo'nun buradan aradığından eminim. En azından tahmin ediyorum.
Dördünüzü de yenersem Hydranoid'in inanılmaz güçlü olacağını biliyorsunuz, değil mi? Var mısınız, yok musunuz? Oynamaya hazır mısınız?
Hazırız, hadi oynayalım. Dayan Den, yanına geliyoruz.
Runo!
Saha açıl!
Ne? Neler oluyor? Hey, affedersin. Herkes nereye kayboldu?
Kader boyutuna.
Lütfen Runo, Dan'i güvenli bir şekilde geri getir.
Kader boyutu.
Daha önce böyle bir yer görmedim.
Ürkütücü, çok ürkütücü.
Evet. Daha önce bu kadar ıssız bir yer hiç görmedim.
Bu boyutun tuhaf bir kokusu var.
Kokuyu boş ver. Dan'i bulmalıyız hem de hemen.
Uçarak ararsak bulma şansımız daha yüksek.
Evet, bu doğru.
<laughs> Kader boyutuna isteyerek geldiklerine inanamıyorum.
Ama arkadaşlarını kurtarmak için gelmediler mi?
Ben de cesaretlerini takdir ediyorum.
Ben de budalalıklarıyla alay etmek istiyorum.
İstersen alay et Claire. Ama bence bize yardım etmelerini sağlayalım.
Bu çok iyi bir düşünce.
Bence tavsiyemi bir daha gözden geçir. Bu insanlara bu kadar büyük bir görev verebilir miyiz?
Ve Bakuganları henüz dönüşmedi ve zayıflar.
Onların inanılmaz bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum.
Aklıma bir fikir geldi. Onları sınayalım.
Evet, bu harika bir fikir. Size kendimi tanıtayım. Ben Golem, Julie'nin Bakugan'ı. Bakugan savaşlarının bir sonraki bölümünde kader boyutunda Den ve Drago'yu insan dünyasına geri göndermek için bulmaya çalışacağız. Ama savaşlar önce bir testten geçecek. Ve önce Julie'de sıra. Testi geçmek için sabrını ve yeteneğini kullanması gerek, yoksa sonsuza dek kader boyutunda kalacak. Bir sonraki Bakugan Savaşları bölümünde görüşmek üzere.